Üf, durayım ya. Zaten sabah olmuş. Abi.
Ben kalkmıyorum.
Kalk. Neden ya?
Kalkmıyorum da.
Öf, tamam. Neyse. Arkadaşlar bu arada hiç abim bilmiyor. Bugün onun için garajda bir video çekim odası ve PlayStation odası yapacağım. Kendisi bilmiyor. Evet. Şuraya proplardan koyalım. Video odası çekeceğiz zaten. Bunun için biraz oyuncu koltuklarıyla doldurmamız gerekiyor. Bir tane şuraya. Ay girdi ya.
Abla.
Öf, efendim.
Ben dışarı çıkacağım.
Tamam.
Garajın kapısını açsana.
Ay. Garajı neden? Baktı ya, kim bilir. Neyse. Çık çık çık.
Oha!
Çık çık çık.
Tamamdır.
Hiçbir şey yok.
Onları satacaksın mı?
Evet satacağım.
Tamam. Onları ben görmüştüm zaten.
Tamam. Ya bu çocuk nereden gördü ya? Üf.
Efendim.
Telefonu kapatsana.
Ay dur, açık kalmış.
Sen telefonu neden unutuyorsun?
Tamam, kapattım. Şöyle PlayStation'da koyayım.
Abla ben eve gel.
Tamam.
Sürpriz yapacak mısın bana?
Bilmiyorum ya. Şuraya koyayım şunlardan. Şöyle. Ay. Lan proplarım bitecek sonunda. Şunu koyayım.
Abla eve gel.
Gelme gelme.
Tamam.
Şöyle. Üf, şunları bir koyayım.
Ben eve geliyorum.
Tamam gel.
Geliyorum.
Ay dur, şunları da koyayım hemen.
Tamam gel eve.
Garajı açsana.
Garajın...
Abi garajın altında ne ışıklar yanıyor?
Yok yok bir şey yok.
Tamam eve geldim.
Şöyle. Buraya mı koydum lan? Gel eve. Gir.
Girdim. Garaja geleyim mi?
Girmek istiyorsan gir.
Oha, burayı benim için yaptın.
Evet.
Bu Çok sağ ol abla.
Sürpriz. Bir şey değil. İyi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Nasıl oldu? Abi gel sen de.
Geldim.
Videomuz bu kadardı. Abicim sen beğendin mi?
Ben beğendim.
Ben de beğendim. Valla çok güzel bir şey oldu. Evet, Bu Brookhaven serisinden birkaç tane daha çekeriz.
Çok güzel. Tamamdır.
Tamam. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.